Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde henüz bilinmeyen bir nedenle patlayan trafo paniğe neden oldu. Trafonun patlama anı kameraya yansıdı.
Yangın Eyyübiye ilçesine bağlı Yenice mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mahalleye elektrik sağlayan trafoda henüz bilinmeyen bir nedenle patlama oldu. Patlamanın olduğunu gören mahalle sakinleri itfaiyeye haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye müdahale edemeyince elektrik firması çalışanları sevk edildi. Elektriğin kesilmesinin ardından itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangın nedeniyle mahalleye elektrik verilmezken patlamanın kesin çıkış nedeni yapılacak incelemenin ardından belli olacak.